Herkese merhabalar. Bugün 3 Mayıs Pazartesi günü tekrardan haftanın ilk işlem gününde birlikteyiz. Bugünkü yayınımızda bir klasik olarak altın, dolar ve bitcoin grafiklerine bakacağız. Ama öncelikle haberlerimizde neler varmış? Bugün haberler bayağı dolu. Dolar haftaya alıcılı başlayarak geçtiğimiz cuma gününün yükseliş ivmesini sürdürse de ivme önceki hafta kadar yüksek görünmüyor. Yatırımcılar bu hafta açıklanacak imalat dışı satın alma müdürleri endeksi ve tarım dışı istihdam verisini gözlüyor. Geçtiğimiz hafta Fed Dallas Başkanı Robert Kaplan yaptığı açıklama sonrasında Fed'in varlık alımlarını beklenenden erken düşürebileceği söylentileri piyasaya yayıldı. Hisse piyasasındaki balonlaşma korkusu piyasa gerginliğini yükseltse de S&P 500 zirve bölgesinde seyrediyor. İngiltere'de resmi tatil olsa da spekülasyonlar sterlini etkilemeye devam ediyor. İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın apartman tadilatını devam etmek için siyasi bağış kullandığı gerekçesiyle soruşturma altında. İlginç bir durum, sterlin tarafındaki satış baskısını arttırsa da sterlindeki doğal fiyat hareketi dolar endeksinin son 4 saat içerisindeki düşüşüyle birlikte yükseliş ivmesi kazandı. Dolayısıyla kısa vadede alıcılar baskın diyebiliriz sterlin tarafında. Euro USD geçtiğimiz hafta 1.21.250 kritik direnç bölgesindeyken doların yükselişiyle birlikte 1.20.200 desteğine kadar çekilmişti. Bu haftaya da satıcılı başlasa da günün erken saatlerinde yukarı yönlü bir düzeltmeye hazırlık yapıyor. Sterlin dolar tarafında da fiyat 1.38.150 seviyesine kadar çekildikten sonra bugünün erken saatlerinde alıcılar güç topluyor. Yine de Boris Johnson ile ilgili haberlerden dolayı baskı yüksek diyebiliriz. Emtia destekli paritelerde ise USD CAD 1.22.700 bölgesinde dip oluşturduktan sonra yukarı yönlü ivme toparlamaya çalışmakta. 1.24 direnci kritik bölge olarak gözlemlenmekte ve test edilmesi bekleniyor hafta içinde. Yeni Zelanda doları ve Avustralya doları çiftlerinde ise değerli madenlerdeki satış baskısından dolayı satıcılar baskın görünmekte. Ons altın haftaya alıcılı başlayarak 1781 seviyesini test ettikten sonra tekrar geri çekildi. Alış ivmesinin yükselmesi için boğaların 1790 bölgesini tekrar ele geçirmesi gerekmekte. Kısa vadede düzeltme formasyonumuzun kritik direnci 1790'da. Birazdan bakacağız zaten. Ham petrol WTI ise haftaya satıcılı başladı. Geçtiğimiz hafta 65.40 seviyesinde kaydettiği zirveden sonra konsolidasyon devam ediyor. Kripto tarafında ise alış ivmesi yüksek. Ethereum tarihte ilk defa 3000 barajını geçerek rekor tazeledi. Şu anda 3150 dolar seviyelerinde ivmeli yükseliş devam etmekte. Bitcoin tarafında da 58.000 kritik direnci üzerinde 4 saatlik mum kapatmak üzereyiz. Bu seviye üzerinde alış ivmesi tekrar yükselebilir. Zaten bunu dünkü analizimizde ve geçen haftaki birkaç analizimizde söylemiştik. Benim için kritik seviye 58.070 seviyesiydi. Şu anda fiyat bu seviyenin üzerine kırmış durumda. Kısa vadede yukarı yönlü bir ivme artabilir. Birazdan değerlendireceğiz teknik tarafı zaten. Reuters raporuna göre Avrupa Yatırım Bankası Ether blok zinciri üzerinde tahvil satışı yapmaya başlayabilir. Bunlara ek olarak ünlü girişim sermayesi fonu yöneticisi Andreessen Horowitz'in portföyünde kripto yatırımlarına 1 milyar dolarlık fon ayırdığı açıklaması yükseliş ivmesini arttıran kritik etmenler arasında yer alıyor. Bu yüzden zaten Ethereum grafiklerinde hızlı bir ivme kaydediliyor gibi görünmekte.
Bugün ekonomik takvim tarafında ise saat 10.55'te Almanya İmalat Satın Alma Müdürleri Endeksi verisi gelecek. Beklentiler 66.4 seviyesinde. Sonrasında saat 17'de ABD tarafında ISM İmalat Satın Alma Müdürleri Endeksi verisi gelecek. Tahmin 65. Bu seviye üzerinde gelecek bir veri dolar çiftlerini pozitif etkilerken altında kalacak bir verinin negatif etkilemesi beklenmekte. Geçen haftaki verilerin çoğu pozitif geldiği için bunun da belki de pozitif gelme ihtimali yüksek olabilir diye düşünmekteyim ben. Ve yavaştan grafiklerimizi atlayalım. Öncelikle altın tarafından başlamamız gerekirse bakalım nerede altın grafiklerimiz. Şöyle bir haftalık grafikten değerlendirdiğimizde geçtiğimiz hafta yatay seyretmiştik. Önceki hafta satış baskısı yüksekti. Bu hafta şu ana kadar yukarı ivme baskın görünse de daha tam olarak toparlanmış değil boğalar diyelim. Günlük grafikleri değerlendirdiğimizde siyah ile çizili trend direncimiz, yani formasyon direncimiz şu anda 1782 seviyesine kadar denk gelmekte. Günün erken saatlerinde bu seviye test edilse de sonrasında reddedildik. Fark ettiysek bir Gravestone Doji, mezar taşı Doji formasyonu oluşmakta, satış baskısının yüksek olduğunu temsil etmekte. Ancak hala boğalarda savaşı bırakmış değil diyebiliriz. Hala tam olarak satış baskısı kurulmuş değil. Yukarı yönlü ivme hala devam etmekte. Benim bu noktada şu grafiğe bakarak beklentim şu olurdu açıkçası. Fiyatın bu formasyon direncini, yani 1782 bir kırmasını beklerim. Ondan sonrasında alış yönlü işlemler risk kazanç oranı açısından daha mantıklı olacaktır. Ama majör kritik direncimiz 1790 seviyesinde gri ile taralı bölgede. Bu seviyenin üzerinde 1790 üzerinde 4 saatlik mum kapattığımız takdirde sırasıyla 1795 ve 1802 dolar seviyelerine kadar yukarı yönlü bir oyun alanı açılmakta. O noktada risk kazanç oranı daha da yükselecektir diye düşünüyorum. Sonrasında sırasıyla 1815 ve 1838'e kadar oyun alanı var. Ancak kritik seviyemiz öncelikle 1790, sonrasında 1802. 1802'den sonra uzun vadeli yükseliş trendine geri dönüyoruz. Şu anda kırmızı ile çizili trend desteğimiz kırılmış durumda. Bu yüzden tehlike altındayız. Hala satış baskısı yüksek olabilir orta vadede. Dolayısıyla o 1800 dolar üzerine fiyat kendini atana kadar asla güvenli bölgedeyiz diyemeyeceğim yükseliş için. O noktaya kadar gri bölgedeyiz, tehlikeli bölgedeyiz hala ve aşağı yönlü ivme devam edebilir. Fiyatın aşağıda 1765 dolara kadar geri çekilme ihtimali mevcut. 1765'in altında 1758 desteği beklemekte. Sonrasında Fibonacci seviyesi geliyor ve formasyon desteğiyle kesişiyor bu Fibonacci seviyemiz 1752 dolar desteğinde. Bu seviye kritik. 1752'nin altı formasyonun desteğinin kırıldığı anlamına gelmekte. Dolayısıyla 1752'nin altında kalırsak açığa satışlar için risk kazanç oranı yükselebilir ve sırasıyla 1744, 1738 ve 1733 seviyelerine kadar aşağı yönlü bir oyun alanı açılabilir diyelim. Altın tarafında siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Formasyon içerisinde işleme girmek bence pek sağlıklı olmayabilir. Formasyonun ya direncini ya desteğinin kırılmasını beklemek daha akıllıcı olabilir risk kazanç oranı açısından diyelim. Ve yavaştan dolar endeksine atlayalım.
Dolar endeksi tarafında şöyle bir haftalıktan baktığımızda geçtiğimiz 3 hafta satıcılı tamamlanmıştı. Önceki hafta yukarı yönlü bir düzeltme dalgası kaydedilmişti. Günlük grafiklere baktığımızda bu düzeltme dalgasını zaten daha net görebiliyoruz. Trend direncimiz kırıldı. 91.280'e kadar yükseliş kaydettik geçtiğimiz cuma günü. Şimdi bu son yükseliş ivmesinin devam etmesi beklenmekte. Kısa vadeli bir geri çekilme sonrasında diyelim. Bunun için biraz daha ekonomik aktiviteler beklenmekte. Pozitif ekonomik aktivite tekrardan alış ivmesini yükseltecek diye düşünüyoruz. Kısa vadede fiyatın bu en son kaydettiği yükseliş dalgasının geri çekilme dalgası 91 seviyesine kadar olabilir. Yani aşağıda fiyatı 91-110 ve 91 destekleri beklemekte. Bu seviye altında 99-40'a kadar oyun alanı var. Ben onun altına düşeceğini düşünmemekteyim. Şu anda kısa vadeli momentum yukarı yönde birikmiş durumda. Belki bunun tepkisi biraz daha sürebilir. Kritik direnç bölgemiz yukarı tarafta 91-280'in üzerinde, 91-370 seviyesi fark ettiysek bir önceki iki tane zirve bölgemizde bu dirençten reddedilmişti. Tekrardan güçlü bir yükseliş ivmesi kaydedilmesi için 91-370 seviyesinin üzerinde 4 saatlik mum kapanması bekleniyor. Yani bu düzeltme dalgası tamamlansa bile yukarıda yatırımcıların gözleyeceği seviye 91-370 olacak. 91-370 sonrasında oyun alanımız genişlemekte. 91-560 ve 92'ye kadar çok geniş bir oyun alanı açılıyor o noktada. Dolayısıyla yukarı tarafta 91-370'i, aşağı tarafta 90-940'ı takip edelim diyelim. Eğer ki 90-940'ın altına kırarsak ve 4 saatlik mum kapatırsak bu bir tehlike sinyali olarak değerlendirilebilir. O noktada bu yukarı yönlü ivme bitmiştir ve aşağı yönlü trendimiz devam ediyor demektir gibi bir anlam çıkartacağız bu fiyat hareketinden. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kısa vadede 99.40 destek, yukarıda 91.370 direnç. Bu iki seviye kritik. Onun arası gri bölge benim için diyelim. Bu şekilde değerlendirilebilir. Önceden alış yönlü bir işlem açtıysak geçen hafta falan hala risk bölgesinde değiliz. Hala tutulabilir diye düşünmekteyim ben. Ama yenisini açmak için uygun bölgede olmadığımızı düşünüyorum. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz diyelim ve Bitcoin tarafına atlayalım. Bitcoin grafiklerinde bugün zaten yükseliş hakim. Zaten Ethereum tarafındaki 3000 doların kırılmasıyla birlikte alış ivmesi yükseldi. Geçtiğimiz gün yaptığımız canlı yayınımızda zaten 58.070 seviyesinin kritik olduğunu söylemiştik. Ethereum'da da 3000 psikolojik direnci üzerinde 3150 ve 3500 seviyelerine kadar bir oyun alanı olduğunu söylemiştik. Şu ana kadar 3150'yi kırdık, 3170'e kadar geldik. Ethereum tarafından bahsediyorum. Ve 3500'e kadar, 3490'a kadar bir Fibonacci hedefi var yukarı yönde. İvme güçlü bir şekilde Ethereum'da devam etmekte. Hala bir uyumsuzluk söz konusu değil. Onu da kısaca belirtmiş olalım. Bitcoin tarafında ise hala tehlike devam ediyor diye düşünüyorum ben. Kısa vadede günlük grafiklerde bir ölüm kesişimi söz konusu hareketli ortalamalarda. Bu satış sinyalinden dolayı ben hala ikna olmadım açıkçası. Bugünlük mumun kapanmasını bir bekleyelim.
Kısa vadede fiyatın yukarı yönde 59.920 seviyesine kadar oyun alanı var. Bu seviyenin üzerinde 61.530 test edilecek. Dolayısıyla kısa vadede alış ivmesi yüksek görünmekte. Hala toparlanabilir yukarıya doğru. Aşağı tarafta fiyat için destek bölgesi öncelikle 57.000 dolar, sonrasında 56.700 ve 54.480 destekleri beklemekte. Benim beklentim kısa vadede alış ivmesinin biraz daha güçlü olması yönünde. Eğer ki fiyatın 56.700'ün altına kırdığını ve 4 saatlik mum kapattığını görürsek bu tekrardan düşüş trendinin devam edeceği yönünde bir sinyal olabilir. Bu şekilde değerlendirilebilir diye düşünmekteyim. Siz de böyle değerlendirebilirsiniz. Kritik seviyemiz 56.700 desteği ve yukarıda 61.500 direnci. 61.500 seviyesinin üstünde tekrardan tarihi zirve bölgemize kadar, yani 65.000 dolara kadar oyun alanımız açılıyor. O noktadan sonrası rahat biraz daha. Ancak seviye olarak 58.070'in üzerinde kalmamız gerekiyor ve destek olarak da 56.700'ün altına kırmamamız gerekiyor. Bu iki seviye kritik diyelim. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz Bitcoin'i. Açığa satış şu noktada kesinlikle düşünmüyorum. Fiyat hareket tarafında bir zayıflık söz konusu değil. Ancak yükselişini onaylamadığı için pek güvenli konuşmuyorum yükseliş açısından. Biraz temkinli davranmakta fayda var diyelim. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz Bitcoin tarafını diyelim. Bugünkü yayınımızın sonuna gelelim. Herkese bol kazançlar ve güzel bir hafta diliyorum.